Yine yolda bir yerleri buldunuz değil mi?
Evet. Parky buldum.
Parkiye mi bulduk? Hadi Parkiye gidelim. Mantar mı bu Selen? Hadi Parkiye. Evet. Evet, hadi Parkiye. Hadi koşun Parkiye. <laughs> Aha Selen, Beren yine buldu çubuğu. Selen sen nereye? Öne. Hadi başlayın bakalım. Bunun adı ne acaba? Beren sen yapabilecek misin onu kız? 1, 2. Evet, bu böyle bir şey. Buradan sonra da diğerlerine bakacağız.
Anne ben ayağımı.
Tamam, yardım et ablana. Bak ablan orada zaten şey yapmaya çalışıyor. Biz buradan arabayla geçiyorduk. Parkı gördük ve yine durduk. Tabii bu parka da uğramasak olmaz değil mi? Olmaz. <laughs> Olmaz.
Bir numarayla parka gidilecek.
İlla ama. Olmaz. Çocuk eğlenecek.
Anne istersen sana çarpalım.
Yok, bana çarpmayın. Büyük şehirlerde çocuklar rahat oyun oynayamıyorlar. Herkes şanslı değil. <laughs> Çığlık atma kız. O yüzden biz de sık sık aktivite yapabilecekleri yerlere çıkıyoruz. Videomuza devam edeceğiz. İyi eğlenceler. Evet, şimdi de buradayız.
Evet arkadaşlar, şimdi de buraya.
Buradayız. Burası nasıl? O çukur.
Anne ben anne millet
Evet, dikkatli çık. Kafana dikkat et.
Ay çok son.
Kafana dikkat et. Evet.
Asıl heyecanlıları en sona bıraktım.
Tamam. Selen. Selen şimdi bu.
Bunu yap.
Evet. Gel şimdi bu yandan. Yandan tutuna tutuna. Gel gel. Selen sen yandan tutun. Buradan yan yan gitsen. İki elinle bu tarafı tut. Tut bu tarafı iki elinle.
Ben koşarak geçebilir miyim?
Geçebilir misin acaba koşarak? Şu aşağıdan da bakalım size, geçebilir misiniz?
Çekil anne. Anne bak bir koşarak geçeceğim.
Ha? Geç bakalım.
Selen çıktı.
Heh, Selen öyle geçsen çünkü senin ellerin yetmeyebilir. Bekle orada ablayı. Koş Beren. 1, 2, 3 başla. <laughs> Beren ne oldu?
Bir ara ben böyle yerlerden giderken ayakkabım çıkmıştı. Seke seke gitmiştim.
Ya hadi bir daha bak. Çıkmaz bu ayakkabı. Evet, Selen yöntemini buldu.
Tamam bir daha anne.
Dur bekle, hadi koş. Başla. 1, 2, 3.
Hadi hadi.
Hop, kaydırakçı. Gel bakalım.
Ben buradan ineceğim.
Gel. Nereden ineceksin? Kaymayacaksın mı?
Ya da kayacağım.
Kayacaksın mı? Gel. Selen yine çıkıyor oradan. Hop. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Selen, şuradan da çıkma yeri var biliyor musun kızım?
Hadi tutun. Bak şuradan tutunabilirsin. Bak şundan tutunabilirsin. Şuralardan tutunabilirsin.
Anne ineceğim ben.
Tamam incelme anneciğim. İyi, başka bir yere gidelim hadi.
Oldu. Ben buradan da bir kere.
Evet. Oradan da mı geçeceksin?
Anne top vardı.
Top mu vardı? Şimdi de buradan mı? Hadi çık. Beren de buradan geçiyor.
Ben diğer taraftan çıktım.
Tamam olsun, o ip zaten. Beren buradan çıkıyor. Selen bakalım nasıl gelecek? Ta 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 ta.
Kafama vuracağım. Kafama vuracağım.
Bakayım. Vurmazsın kız. Hani?
Bak.
Evet.
Artık öpüşeceğiz.
Artık evet. Gel. Gel.
Ben burada anne kendimi buradan böyle ağlara bırakayım mı?
Ne yapacaksın?
Böyle kendimi ağlara atacağım.
Bırak bakalım devrileceksin mi? Selen tut öyle. Heh.
Tam hazır. Bir.
Dur dur bekle. Selen bir çıksın. Onun bir çıkışını görelim.
Bir.
1, 2, 3. Hop yürü bakalım. Hızlı hızlı yürü. Hop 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 ve oradan. Oradan da aşağı ineceksin. Tamam. Şimdi öbür yerlere. Selen sen kaysa mıydın acaba kaydıraktan? Niye buradan iniyorsun? Ha? <laughs> Beren ne oldu anneciğim?
Sıkıştım.
Oradan koşamadın mı? İplere basa basa. Ha?
Sıkıştım.
Nereden çıkacaksın şimdi?
Cidden sıkıştım.
Vallahi mı? Aşağı in şimdi.
Tamam.
Aşağı in. İn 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 ve çıktı. Aa, Selen yeni bir yer gördü mü onu durdurabilene aşk olsun. Hop, burada çok güzel bir top var. Kocaman. Selen de burada tırmandı. Ablan gibi sen de niye hep tırmanma alanlarına çıkıyorsun çocuğum? He çocuğum. Gel Beren. Burada da şöyle bir kule varmış ama tadilatta. He? Gel bakalım. Ne zor mu? Ne zor mu? Aa, Selen Hüsna bak dinozor var. <laughs> Dinozor. Yavaş yavaş. Gel dinozora, dinozor. Dinozor kardeş. Dino bunun adı. Taş devrindeki Dino. Sarıl bakayım Dino'ya. Sarıl Dino'ya. Oley. Gel sen de.
Buraya, oraya, şuralara ve en sonunda da o büyük kaydı. En heyecanlısı en sonunda olsun ki heyecanlansın arkadaşlar.
Evet. Tamam. Hadi bakalım inşallah. O çok büyük ama ona binmek yokmuş. Şuna bineceğiz, tamam mı? Evet. Burada böyle kaydırak var. Böyle salıncaklar var. Selen ne buldun orada?
<laughs> Ayı buldum diyor efendim.
Anne, her şeyden önce benimle şu büyük kule tırman.
Büyük kuleye. Hangisine?
Şuna.
Ben mi çıkayım?
Hayır, ben de çek.
Ha çekeceğim.
Hadi gel.
Tamam dur. Dur. Bir ayıcığı çekeyim. İnme ayıcık oradan inme. Dur ayıcığı görelim dur. Ayıcık. Bin bakalım ayıcığa. Bin bakalım ayıcığa. Merhaba. Merhaba ayıcık. Bay bay. Bir şey demek ister misin küçük ayı?
Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ama kapatma.
Kapatmayacağım. İneceğim dedin sen. Onun tepesine kadar çıkabilir misin? Tırmanma olsun maymunum benim. <laughs> Hadi yürü.
Çekil istersen anne.
Hadi. Koş bakalım. Burada öbür küçük cimcime koşuyor. Evet ve Beren'i şimdi çekmeye gidiyoruz. Beren buraya tırmanmaya başladı. Beren tırmanınca seslen bana, seni göstereyim tamam mı arkadaşlarına? Tamam mı?
Tırmanamayacağım galiba.
Neden anneciğim bir anda böyle hırslanmıştın? Neden tırmanamıyorsun acaba? Ha, çünkü içerilerden gire gire böyle yukarıya çıkacak.
Tırmanacak yer bulamıyorum.
Çok sarmalı var değil mi?
Anne.
Bence hadi boş ver.
Aa!
Ya ne ya? Bak orada bak başka yerler de var.
Benim cesaretim var. Dur.
Senin cesaretin var çok şükür.
Şurada daha çok ip var oradan.
Tamam. Beren bir daha deneyecekmiş. Selen salıncağa binmiş ama dizlerinin üstünde mi yapmak istiyorsun? Otur önce. Otur seni sallayalım. Ayakta olmaz kız. Otur otur. Otur. Heh, otur Beren. Evet bir tur sallayalım. Aferin. Hop sıkı tutunun. <laughs> Selen sen çok mutlu olunca hep çığlık mı atıyorsun heyecandan?
Bekleyelim burada.
Çok heyecanlı. Burada da sallanıyorlar. Hop.
İneceğim ben.
Tamam.
Artık o kadar merak ediyorum ki dayanamadım. Her şeyden önce bu kuleye tırmanacağım.
Hadi bakalım. Ben de seni çekebileceğim mi acaba?
Şundan en yükseğinden kayacağım.
Tamam. En yüksek, en uzunu o sanki.
Hayır, en yükseği o, en yükseği.
Hadi git bakalım. Hadi yürü. Koş. Koş bakalım. Acaba nereden? Nereden çıkılıyor? Şuradan. Beren. Şuradan. Evet. Tırman.
İçinden yap.
İçinden yapman lazım. Şuradan gir içine. Bak buradan giriliyor. Bu tarafta.
Ya, teşekkürler.
Rica ederim.
Heh, çık bakalım. Buradan düşmezsin. En kötü ayağın içine girer o kadar. Tamam mı? <laughs> Merak etme. Heh.
Anne hiç şans vermiyor.
Heh. Beren bununla çıkınca devam ederiz. Evet.
Kaldım.
Yoğun uğraşlardan sonra <laughs> Beren çıktı ama kaldım diyor. <laughs> Hadi yürü bakalım. Yürü.
İlk önce alıştırma olsun buradan, sonra buradan en son öyle.
Tamam. Hadi en son öyle yapar.
Anne ellerim titriyor.
Neden? <laughs> Düşmezsin. Aşağıya bakma. İleri bak. İleri bak. Ayağa kalkıp yürüsene.
Niye?
Ayağa kalk. Daha kolay biliyorsun değil mi?
Kalkamıyorum.
Neden <laughs> kalkamıyorum diyor ya. Heh? Evet. Hadi yürü.
Ama ben yürüyemiyorum.
Yürü. Heh. Neden yürüyemiyorsun? Gel. <laughs> Gel. Otur bakayım. Otur. Otur bir göreyim seni buradan. Şimdi başa geçeceğim. Bekle, kayma. Tamam mı? Başa geçiyorum. Bekle. Bekle. Hop. Burada Beren. Bu tabii alçak olanı. Buradan da Beren gelecek. Gel bakalım Beren. Aa. <laughs> E ne oldu? Alıştın mı? Şuna döndür. Döndüreceğim şimdi. Alıştıysan büyüğüne de. Döndüreyim mi seni?
Ben döndürürüm.
Nasıl döndüreceğim? Kardeşin nerede bu arada? Otur. <laughs> Bu da güzelmiş. Tamam. İyiymiş. Selen Hüsna'yı bulalım şimdi. Başın dönecek kız.
Döndü zaten.
Değil mi? Selen Hüsna dayanamadı. Dönen bir şeyin içine girdi. Başın dönmüyor mu kız Selen Hüsna? Nereden girdin? Oradan mı girdin? Orası girme yeri mi?
Değil.
Çağır ablanı.
Allah!
Abla nerede? Hemen bakın.
Allah!
Dur. Bakalım. Koş ablası, bir daha başın dönsün. Koş. Koş. <laughs> Gir.
Allah!
Girsene içine. Biz döndürürüz, sen gir içine. Neden başın mı döner? Vay, yönteme bak. Ama durdu. Ha. Tamam, döndür. Döndür. Yeter.
Hayır döndür, ben dönerken tırmanacağım.
Nereye tırmanacaksın? Tamam, hadi tırman. Hadi tırman.
Hadi.
Bak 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 bak. Cimcimeye bak sen. Bak bak. Tamam. Yeter, kafan sıkışacak kız.
Dikkat edin. Tamam, şimdi hadi başka bir yere. Evet.
Arkadaşlar ben çıkmaktan biraz korktuğum için alıştırma yapıyorum.
Tamam, yap.
Ve bilmediğim yerlere
Evet, hadi dolaş bakalım bilmediğin.
Bundan sonra oraya, oradan sonra şuraya, oradan sonra oraya, ondan sonra bir daha oraya.
Haydi. <laughs> Allah seni bilsin.
Ondan sonra kaydırağa.
Tamam. Ay bence kaydıra artık gidersin ya.
Dur dur, en baştan baş.
Tamam. En baştan başla. Hadi baştan başla. Evet, çık. Evet, gel.
Bak.
Ah, biri de sesleniyor, abla, anne gel diye. Tutmana gerek yok mu? Hadi gel bakalım. Hop, hop. Atladık ve bitti. Tamam. Yine nereyi buldunuz böyle? Hah, baban yardım etsin. Hadi Beren sen de çık. Tamam, sen in şimdi. Selen bir bekle. Hemen kayma Selen. Selen kayma, bekle. Erkan Bey. Selen kayma, bekle. Beren gel. Ablan gelsin, bekle Selen. Hop. Bekle. Ablan da geliyor. Selen de burada.
Başardım.
Başardım. Onu bunu başardıysan öbürünü de başarırsın zaten. Burası dar mı acaba? Ben kayabilir miyim buradan? Hop. Dar değil mi? Gel sen de Beren. Ha, kafası vurdu. Dikkat et. Burası demek ki küçükler için bebeğim. Hadi gel. Gel hadi.
Uy. <laughs>
Hadi git o en büyük kaydırağa. Hadi.
En büyük olmaz ortanca.
Yaparsın, yaparsın, yapar.
Ortanca, ortanca. Ortanca,
Hadi anlaşalım. El sıkışalım. Sık elimi.
ortanca.
En büyük.
Ortanca. Ortanca.
Büyük.
Ortanca.
En küçük. <laughs> Tamam hadi geç.
Ortanca. Yo anne, en büyük oymuş.
Değil. Evet aynı. Selen yeni bir yöntem geliştirdi. Üstüne oturmadı da kendisi döndürüyor. Hatta biraz önce beni de döndü. Benim de şu an hala başım dönüyor. Yetişkinler böyle şeylere kolay kolay binemez Selen Hüsna. Sen bin şimdi, ben seni döndüreyim. Hadi sen bin şimdi, ben seni döndüreyim.
Bin hadi.
Ben başım dönüyor bir.
Anne, anne ben bir.
Yok lütfen. Azıcık ama, tamam mı? Bak oturuyorum. Evet. Şimdi turuncu şeye ben oturdum. Döndürüyor beni. Selen beni döndürüyor. Selen başım dönüyor. Tamam yeter yeter. Döndü, başım döndü, dur.
Daha tehlikeli, korkmuyorum.
İşte neden? Çık hadi çık. Korkma korkma. Korku başarmanın yarısıdır. <laughs> Değişik değişik şeyler söyleyip çocukları heyecanlandırmak lazım. Bak iki tane daha ipe çıkınca hemen bu siyah şeye çıkacaksın. Delikli oradan borudan geçeceksin, oradan kaydırağa. Hadi. Beren'i ikna ettik üsttekine çıkmaya. Beren şu anda çıkıyor. Evet geç bakalım hemen. Bay bay yap bana. Bay bay Beren. Yürü bakalım yürü. Evet borudan geçiyor Beren Esma. Geç geç bana bakma sen geç. Geç geç. Evet Beren borudan geçiyor. Geçti. Ve geçti. Oldu. Hadi kay şimdi oradan. Neden? <laughs> Kaymak için sıra mı bekleyeceksin? Hadi hadi yok kimse, hadi kay. Hadi gel. Beren şimdi buradan kayacak. Biraz tedirgin. Şuradan kaymıştı. Şimdi daha yüksekten kayacak. Ama yaptığı zaman korkusunu yenmiş olacak. Korkularımızın üzerine gidelim. Hadi eğil şimdi. Geç. Evet. Beren kaydırağın başına geldi. Otur Beren. Otur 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 otur. Evet boruda. Gel Beren. Gel anneciğim. Gel gel. Kaymıyor mu yoksa kız? Kayıyor. Hop. Ve kaldı orada Beren. Beren yürü. <laughs> Ne oldu? İyi miymiş? Çak. Tebrik ederim. Başardın. Benim elime o kadar vurmayaydın iyiydi. Başardın başardın. Aferin sana.
Kime kasıtlı?
Evet babasıyla şimdi bindiği <laughs> yüksek kaydırağa konuşmasını yapıyor. Çok mu şeydi? Selen.
Benim Topkapı'da gittiğim park.
Ben de oraya gelebilir miyim?
Evet. Yani çok şey değildi.
Ha, dur geliyorum.
Çünkü Topkapı'da gittiğimlerin boşluğu bu kadardı.
Hı.
Bunun bu kadar.
Niye korktun?
Bilmiyorum. Çok yüksek.
Al. Çok yüksek değildi aslında bak.
Bu sefer alttaki şeyden geçtim.
Şöyle bir şey. Çok yüksek değil ama kaydık sonunda, başardık.
Anne oradan
Ben de oturuyorum.
bardak.
Salıncakta sallanırım. Yok bağdaş kurmayayım. Kıyafetim uygun değil. Tamam.
Hadi gel.
Oturuyorum.
İnşallah ters ayaklarını kalk.
Oturdum. Allah!
Ters taklatmayın.
<laughs> Devrildim. Salla bizi babası. Hop.
Ben sallayamıyor ki.
Allah. Yatalım mı? Aa, dur başım dönüyor. <laughs> Niye salıncakta başım döndü acaba? Kameraya baktığım için terse doğru bakıyorum.
Zaten benim de midem bulanıyor.
Tamam hadi inelim o zaman. Dur dur babası. Dur dur.
Anne bu sefer ben oradaki iplerden kayacağım.
Hoppa. Bir dakika.
Ben bir daha...
Beren, yine mi çıkma kararı aldın kız? Hadi gel bak şuradan geç. Bundan kay. Şimdi bu taraftan. Gel bakalım. Bu biraz daha alçak.
Arkadaşlar korkumuzun üstüne gidiyoruz.
Ve korkumuzu yenin.
Aferin sana. Güzel bir kamu spotu da verdikten sonra devam ediyoruz. Aşağıya bakmıyoruz yürürken.
Bakıyorum.
Bakıyor muyuz? <laughs> Korkmuyorsak bakıyoruz. Şuradan da çekelim.
Bu çok alçakmış.
Bu alçak değil mi? Bunda bir şey yok. Buradan.
Çok çok alçak.
Buradan.
Artık korkumu yendim.
Buradan. Basma bana. <laughs> Basma bana. Bu alçak evet. Bir yukarıya çıkarsan olacak. Şimdi bir de buradan.
Alçaktan mı?
Al, ister alçaktan ister yukarıdan, sen bilirsin. Yukarıya mı aşağıdan mı?
Yukarı.
Vay, korkumuzu yendik. Bravo.
Artık çıkmıyor.
Tamam hadi yukarıya çık. Buradan yukarıya çık. Çık buradan yukarıya. Hadi tırman. Evet, Beren Esma korkusunu yendi. Gördüğünüz üzere şu an hiç ben onu dürtmedim ve o yukarıya çıkmaya çalışıyor. Ası alçak. Hadi gel. Beren Esma buradan yukarıya çıkıyor. Oradan da yine yukarıdan en üstten kayacak. Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Evet. Tamam, Beren çıktı. Şimdi geç bu tarafa. Yok hadi kayarsın. Sen artık başardın bu işi. Çıkışın daha kolay oldu. Haydi. Yürü. Yürü yürü, onunla kayacaksın işte. Evet. Evet. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet. Evet. Kaydırağın başına geldik. El salla, dans ediyor ya. Dans ediyor ya. Vallahi dans ediyor. Hadi. Artık bak gördün. Korkunun üstüne gidince yeniyorsun. Hadi otur bakalım. Tamam, buradan sonra başka bir yere. Ters kayıyor mu o? Kaymıyor olabilir. Dene bir bakalım. Geliyor Beren. Geliyor. Gelemiyor. Duruyorum. Kaymıyor mu? Ayaklarını kaldır. Belki kayar. Geldi. Nereye şimdi? Tırmanmaya mı?
Çünkü şurada istediğim bir şey yok.
Tamam. <laughs> Beren. <laughs> Beren nereye oturdun sen? Nasıl dönüyorsun öyle? Enteresan bir şeye oturdu bu. Bir ileri bir geri dönüyor. Beren. Beren. Başın dönmedi mi kız? Güzelmiş. Fenerbahçeli de oldu. Hadi. Bu kadar mı? Başın dönmüyor mu şu anda? Vay arkadaş ya, ne güzel. Çocuk olmak çok güzel. Kıymetini bilin çocuklar. Hop bak yine dönüyor. Ne enteresan bir şey bu böyle. Güzel bir sistem yapmışlar aslında. Güzel bir sistem yapmışlar. Bu da burada döndürme nasıl yapıyor? Yap. Sonra hızlandırıp hızlandırıp sonra ne yapıyor? <laughs> <laughs> Bu da güzel. Şapka gibi değil mi bu Selen Hüsna? Kırmızı şapka. Turuncu mu yoksa? Rengi açılmış olabilir. Hop, attı kendini üstüne. Şu deliklerden de tutunabilirsin Selen. Hop. Oley! Selen Hüsna da böyle döndü. Bir daha dönüyor. Dön dön dön. Dönme dolap gibiyiz mübarek. Hop, kaldır kendini. İşte böyle. Birçok yere binip vücudunu ısıtan Beren Esma şimdi tekrar tırmanma alanına geldi. Ama tırmanabilecek mi bilmiyoruz. Çok karman çorman ipler bunlar çünkü. En tepeye çıkamayabilir. Olsun, denemesi bile güzel. Denemek başarmanın yarısıdır. Doğrusu buydu. Korku başarmanın yarısı değil, biraz önce söylediğim gibi. O şakaydı. Haydi bakalım, tırman bakalım Beren Hanım. Acaba nerelere tırmanacağız? Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Aferin. Ne? İp mi kalmadı? Ha, gidecek yer kalmadı demiş. Ben yanlış anladım. Tamam, o taraftan git. Onun içinden geç. Şimdi bir de böyle. Bir de oradan. Bir de şuradan. Bakalım nereye kadar çıkacak. Bana da öyle geliyor. Olsun. Denemem bile güzel. Bulursun. Düşün. Ya hadi o tarafa doğru geç. Buldu. Bence oraya da çıkarsın ama ondan sonra çıkamayabilirsin. İpler arası mesafe yüksek ama dene şansını. Belki de ayağın yetişir. Senden daha büyük çocuklar oraya sanki çıkar. Buradan anlaşılmıyor arkadaşlar ama ipler arası mesafe yükselmeye başlıyor. Ayağını kaldıramayabilir. Yapabildiği kadar çıkacak artık. Aşağıya baksa aslında yüksek. Allah'tan bakmıyor.
Bakıyor.
Bak <laughs> beni dinliyormuş. Bak sen şu afacana. Bakıyor musun? İyi bak, bayağı çıktın. Dur bakayım nereye kadar çıkmışsın, göstereyim. Hı? Bravo. Neredeyse tepeye çok az kalmış. Bravo. Evet. Eğlenceli değil mi? Sana zaten hep tırmanma olsun. Sana artık küçük maymun diyeceğiz. Her yere tırmanıyor.
Hop. Bay bay yap oradan bana.
Yapamam.
Neden bırakamaz mısın elini?
Hayır, bırakırım da. Bırakırım da. Ama ben daha orayı göstermedim ki.
Tamam. Hayır, şimdi bu alan için bay bay yap.
Ha.
İn şimdi aşağıya artık hadi.
Bye bye. Dur, aşağıda mı ya bay bay?
İyi tamam hadi gel.
Sevincimi kutluyorum.
<laughs> Tabii çık.
Her tarafı sallıyorum.
<laughs> Yukarı kadar çıkamasan da senin boyunun yettiği yere kadar çıktın.
Her tarafı sallıyorum.
Evet, o yüzden inerken de bir salıncak kıvamına soktu. Atla. Tamam. Bay bay.
Bye bye.